Riyad'da bizim bir gazetecimize şunları söylüyor. Amerikalı albay söylüyor bunu. Diyor ki işte eliyle harita üzerinde Kürt devleti burada kurulacaktır. Savaş bitecek, Saddam çökmüş olacak. Daha Körfez Harbi bitmemiş. Harpten önce söylüyor adam. Saddam çökmüş olacak, bu yörede devlet kalmayacak. Devlet otoritesinden yoksun bir boşluk doğacak. Kürtler bir devlet kurarak buradaki boşluğu dolduracaklar. Belki de Türkiye'den toprak ister. Türkiye bunu kabul etmeyeceğini açıklamış bulunuyor dendiği zaman kendisine, o zaman çarpışacaksınız. Şimdi tekrar kendisine deniyor ki Türkiye'nin düzenli orduları, silahları, topları, zırhları, tankları, uçakları, füzeleri var. Böyle bir büyük güce nasıl karşı koyalım? Hem gerek İran, gerek Suriye, Irak'ın toprak bütünlüğü için açık tavır koymuş bulunuyorlar. Onların da bölgede bir Kürt devleti oluşmasına göz yumacaklarına nasıl ihtimal veriyorsunuz dendiği zaman Amerikalı yarbayın söylediği sözler şunlar. Irak'ın kuzeyindeki Kürtlerin de yakında çok silahları olacak. Saddam'ın bıraktığı silahlar onlara kalıyor. Belki Türkiye'de sizinkilerden bile ileri silahları olacak. Uçakları, tankları, füzeleri, zırhları, helikopterleri, havalimanları vesaire. Ne zaman söyleniyor bu sesler? Körfez Harbi'nin başında, daha Körfez Harbi yapılmamış. Muhterem milletvekilleri, aziz milletimizin evlatları, bu okuduğum vesika ne gösteriyor? A B D, dış güçler, İsrail, bütün bu olayların hepsini planlı olarak yapıyor. Onların uzun vadeli planları var. Batılı ajanlar cirit atıyor. Onların bu uzun vadeli planları var da bizim kısa, orta ve uzun vadeli milli planlarımız nerede? Kim yapacak bunu? E yapması icap edenler bir plan sahibi olmadıkları gibi sadece onların planına alet olur. Bak onlar Orta Doğu'da Müslüman ülkeler arasında işbirliği olmaz. Türkiye Suriye ile, Türkiye Irak'la, Türkiye İran'la çatışsın istiyorlar ve bunu gerçekleştiriyorlar. Öyleyse bu emperyalizm ve Siyonizmin planını bozmamız lazım.